Herkese merhabalar. Havanın ısınmasıyla beraber, o ses matımdan çıktı. Bakın. <laughs> Havanın ısınmasıyla beraber çörek ve Ceku'yu da yanıma alarak terastaki videolarıma kavuştum. Bugün genel olarak herkesin şikayet ettiği şu aşağıda biriken göbek yağlarından ve şu yanlarından taşan yumuş etlerden kurtulmak için neler yapabiliriz? Onun için birkaç egzersiz göstereceğim. Ara sıra kilo almamız çok normal. Ara sıra yağlanmamız çok normal. Benim o kadar spor yapmama rağmen tüm videolarda zaten görürsünüz, şu alt karında biriken ufak bir yağlanmam var. Evet, çünkü yemek yemeyi çok seviyorum. Ama bu benim tercihim. Yemek yemek benim tercihim. Çörek çok çıktı. <laughs> Yemek yemek benim tercihim. Hareket etmek benim tercihim. Egzersiz yapmak benim tercihim. Nefesim kesilene kadar, hatta itiraf ediyorum, çok fazla böyle günüm oldu. Canım o kadar fazla her şeyi yemek istiyor ki artık nefes almakta dahi zorluk çektiğim ana kadar yediğim günleri biliyorum. Ama bu benim tercihim. Yiyorum, daha sonra ne yapıyorum? Hareket etmem gerekiyor, egzersiz yapmam gerekiyor, vücudumu hareket ettirmem gerekiyor ve bunun için çalışıyorum. Hareket ediyorum, egzersiz yapıyorum. O yüzden yemek yemek istediğiniz zaman yemek yiyin. Kilo almaktan korkmayın. Çünkü hepsini yeteri ölçüde yaptığınız zaman hiçbir şekilde sağlıksız olmanız ya da kilolu olmanız imkan olmayacaktır. Ama tabii ki boyunla kilon orantılı değilse, yani 20, 30, 40, 10 kilo vesaire fazlan varsa tabii ki o zaman kilo almaktan ya da yağ almaktan o zaman birazcık korkabilirsin. Ya da tabii ki korkmayabilirsin. O zaman zaten uyuman gereken programa uyup arada yine yapabildiğin kadar o ufak kaçamakları tabii ki yapacaksın. Kendimizi çok fazla zorlamadan ufak ufak ödüllendirerek güzel güzel egzersizlerimizi yaparak vücudumuzu yenileyebiliriz, tazeleyebiliriz. O zaman ilk hareketimle başlıyorum. Hareketlere başlamadan önce vücut ısını yükseltiyorsun. Nasıl ısınacağın sana kalmış, dans edebilirsin. Ev temizliğinden sonra çok iyi, hem kaloriyi verdiriyor. Ev kadınları için güzel bir egzersiz aslında. Güzel ama sıkıcı bir egzersiz diyebiliriz. Ev temizliğini yaptın, onu oraya çektin, onu buradan kaldırdın, onu yıkadın, bunu yıkadın. Vücut ısın zaten sıcak. At matına, güzel bir de egzersizini yap üstüne. Ondan sonra otur, uzat bacaklarını, kahveni iç. Şimdi ilk hareketimle başlıyorum. Isınmayı unutmuyorsun. Vücudun ısındıktan sonra matına güneşlenir gibi yatıyorsun. Ama tabii burada çok kalmıyorsun aynı pozisyonda. Yattım. Omuzlarım, omurlarım, kalçam, ayaklarım hepsi matın üzerinde. Hepsini hissediyorum.
Ayaklarım çok bana yakın değil, çok kalçama yakın değil, çok fazla uzakta değiller. Bu pozisyonu şöyle kalçamdan bir adım, bir ayak uzaklığı kadar uzaklaştır. Ellerinle topuklarına bir sağ topuk, bir sol topuk yanaş bakalım. Boynunun çok fazla hareket etmemesi için kendini yukarıda hayali bir nokta belirle. O noktayı takip ederek sağ ve sol, sağ ve sol, sağ ve sol. Çok güzel. Sağ, sol. Her iki bacak tek sayılıyor. Hareket bu ne? Çok kolaymış diyenler için bir tık daha zorlaştırabiliriz. Nasıl zorlaştırabiliriz? Hemen böyle. Bu sefer sol bacağıma doğru, yani topuklarıma doğru 1, 2. İki defa sıkıştırıyorum. Sağ tarafa 1, 2. İki defa sağ tarafa sıkıştırdım karnımı. Şimdi sol, iki defa. Şimdi sağ, iki defa. Bunda zorlananlar tek yapabilir. Teki basit bulanlar ikiye çıkartabilir. Her iki bacak tek sayılıyor. Toplam 15 tekrar ve 3 set. Ceku iner misin aşağıya? Hayır. Hey. Kedimi kurtardım. <laughs> İkinci hareketimiz geliyor. Peki ikinci hareket ne? Hemen gösteriyorum. Yine matımın üzerine yattım. Belim, ayaklarım, omuzum, omurlarım hepsi matı hissediyor. Ellerimi yan tarafa doğru açtım. Matından da tutabilirsin. Bacaklarımı hop yukarı kaldırdım. Kaldırırken poponun da yerden bak. Hop birazcık kalkmasına dikkat et. Daha etkili, daha güzel bir çalışma olsun. Ne yaptım? Hop yukarıda, hop aşağıda. Ben ayaklarımı fazla indirmeyeceğim. Çünkü neden? Bak ayaklarımı kaldırdım. İndirdim, indirdim. Çok indirdiğim zaman belimdeki boşluğa bak elim nereden geçiyor. Belde böyle bir boşluk varsa, yani sen bacaklarını indirdiğin zaman belinin arasından bir kol giriyorsa o zaman bacağını indirebildin. Bak burada biraz açılmaya başladı ama girmiyor. Burada da elim girdi ama kolum birazcık zorluyor. Yani bel boşluğu çok fazla aralık olduğu zaman ayaklarını hemen geri topluyorsun. Ben de burada daha fazla açıldı. Sen de biraz daha aşağıda daha fazla açılabilir. Ya da daha yukarıdayken açılabilir. Bak vücuduna, vücudunu dinle. Vücudun sana ne diyor? Vücudunu takip et. Çok fazla belin açıldığı zaman hemen bacaklarını geri topluyorsun. Sonra tekrar uzatıyorsun. Hadi bakalım. 1. Bu benimki. 2. Popo da kalksın. Bak popo havada. Bacaklarını yavaşça indir. Kaldır yukarı. 15 tekrar yapacağız.
3. Ben bacaklarımı hemen topluyorum. Senin bel boşluğun açılmıyorsa bacaklarını yere kadar indiriyorsun. Toplam 15 tekrar. Popo havada, yavaşça indirdim. Matlarını tutabilirsin. Popo havada ve bacaklarımı indirdim. Yukarıda, popom da havada. Bacaklarımı yavaşça indiriyorum. Kaldırdım tekrar. Yavaşça indiriyorum. <laughs> Peki arada ne yapmayı unutmuyorsun? Su içmeyi unutmuyorsun. Egzersiz boyunca yanına güzel bir şişe su al. Bol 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 enerji takviyesi yap kendine. Bu ikinci hareketimizde. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyorum. Üçüncü hareketimiz için mekik çekeceğim. Boş bir şekilde kalkabilirsin. Eline birazcık daha aktif olmasını istiyorsan, yani birazcık daha zorlamak istiyorsan ne yapabilirsin? Eline ağırlık alabilirsin. Ağırlığın da yoksa, bir şey mevcut değilse su şişesini alabilirsin ya da boş bir şekilde kalkıp inebilirsin. Hadi bakalım. Ben de biraz enerji alayım. Oh. Evet. Ağırlığımı aldım. Şimdi mekik çekeceğiz. Bu arada ufak bir tüyo daha. Mekik çekerken zorlanıyorsan, yani kalktım, kalkamıyorsun, bacakların çok fazla oynuyorsa hayır. Hayır kızım, kuş onlara ama yazık onlara. Ayağını bir koltuğun aşağı tarafına doğru sıkıştırabilirsin. Ya da ağırlıkları mevcutsa onları bu şekilde ayağının üstüne koyup, biraz hızlı koydum o yüzden acıdı. <laughs> Ayaklarının üzerine ağırlığını koyabilirsin. O sana... Hayır Ceku! Hayır! Uç. Çok ayıp, çok ayıp Ceku. Geldim. Ayaklarının üzerine de ağırlık koyabilirsin dedik. O zaman ben şimdi ağırlığı elime alıyorum. Ve ne yapıyorum? Hadi bakalım. Ayaklarım yerde. Çok fazla, dediğim gibi ayaklarım çok fazla kalçama yakın değil. Çok fazla uzakta değiller. Orada kalçamdan bak, bu normal hizası, tam kalçamın dibinde birer adım daha uzağına götürüyorsun. Ağırlık elimde. Kalkarken bak şimdi. Kalktım, karnımı ortada ikiye katlıyorum ve yukarı çıkıyorum. Yavaşça iniyorum. Omuzlarımı yerden kestim. Karnımı ikiye katladım ve kalktım. Yavaşça gidiyorum. Mekiği çok fazla Bu şekilde bir serilik yok. Böyle bir şey yok. Ne var? Hemen gösteriyorum tekrar. Bütün uzuvlarım yerde hissediyorum. Kalçam, omurlarım, omuzlarım. Ağırlığımı aldım. Omuzlarım kalktı. Karnımı ikiye katladım, burada kalktım. Yavaşça indim yere. Çok güzel. Kalktım. Karnımı ikiye katlar gibi çok güzel. Yavaşça in tekrar. Kalktım. 3. Yavaşça git mata. 4. Karnımı sıkıştırdım, kalktım yukarı. Yavaşça omuzlarımı mata götürüyorum. Çok güzel. Kalktım. 15 tekrar. 3 set 15 tekrar yapıyorsun. Yavaşça arkaya gittim. Karnımı katladım, kalktım. Yavaşça gidiyorum. Bunu 15 tekrar yaptıktan sonra ne yapıyorsun biliyor musun? 15 tane kalktım. Hadi 15 yaptım. Hemen es vermeden ağırlığımı bıraktım. Bacaklarımı kaldırdım. Omuzlarım yerden kalksa yeterli. Ayak uçlarıma doğru ulaşmaya çalışıyorum. Sen arada es vermiyorsun. Mekiğini çektin. Ağırlığını koydun yere. Es vermeden yattın. 1, 2, 3. Bu seri şekilde. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5 tane. 5, 4, 3, 2 ve 1. Süpersin. Süper set yapacağız. Yani karın kaslarımızı biraz daha haldır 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 çalışacağız. Ve yanmayı daha güzel hissedeceğiz. Geliyorum. Şimdi ne yapacağım? Plank yapacağım ama yan. Side plank yapıyorum. Bu sefer matın üstündeyim. Yan bir şekilde. Kollarım matta, bak ayaklarım matta, karnımı iyice sıktım. Kendimi yukarı kaldırdım. Burada neye dikkat edeceksin? Harekete başlamadan karnını güzel bir sık. Dengeni koru. Güzel bir nefes al, ver. Dikkat etmen gereken nokta da kalçan bu şekilde yere düşmesin. Fark ettikçe kalçayı kaldırıyorsun. Kaldır kalçayı, kaldır. Düştükçe hop kaldır. Bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Yanana kadar, bu yan tarafı hissetmeyene kadar bekliyorsun. Popo yere mi düştü? Hop kaldırıyorsun. Popo yerde mi? Hop kaldırıyorsun. Bekle, bekle, bekleyebildiğin bir pozisyonda bekliyorsun. Daha sonra hemen arkanı dönüp bir de diğer tarafa.
Popo aşağı düştüğü zaman ne yapıyorsun? Yukarı, yukarı, yukarı. Popo yukarıda. Popo aşağı düştüğü zaman hemen popoyu yukarı gönderiyorum. Gönder, gönder, gönder. Ve bekleyebildiğin kadar bu pozisyonda bekliyorsun. Şimdi son hareketimi gösteriyorum. Saçım bozuldu. Bir saniye. Hemen geliyorum. Geldim. Umarım uzun zamandır öyle değildi saçım. Evet. Şimdiki hareketimiz nedir efendim? Son hareketimiz. Plank pozisyonuna yatacağım. Oh. Önce biraz nefes alayım. Oh, hava bugün harika ama kornalar berbat. Çok kötü. Çok kötü. Şimdi matımın üstüne geldim. Hayır, bir saniye. Matımın üstüne bak, parmaklarımın ucundayım. Ve ellerimle matı kökledim. Parmak ucunda matımın üstündeyim. Kalçam çok fazla yukarıda değil. Hop, onu içe yuvarladım. Dzeko hayır. Dzeko. Pist, hayır. İn aşağı, in aşağı. Dzeko iner misin aşağı? İn. Videolarımın katili Dzeko. Evet. <laughs> Parmak ucundayım. Ellerimle matı kökledim. Kalçam çok fazla yukarıda değil, onu öne doğru yuvarlıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Böyle kalmıyorsun. Sağ elimle sol omzuma dokundum. Sol elimle sağ omzuma dokundum. Sağ elle sol omuz, sol elle sağ omuz. Sağ elimle sol omzuma dokundum. Her iki omuza birer kere dokunduruyorsun ve iki omuz tek sayılıyor. Yani 15 tane. 1, 2, 3 <laughs> ve 3. Tamam mı? Kalça çok fazla yukarıda değil. Kalçamı yuvarladım. Parmak uçlarındayım. Ve sağ elimi sol omzuma götürüyorum. Sol elimi sağ omzuma götürüyorum. Hareketim bitince yavaşça sakin pozisyona geçiyorum. Bugünlük egzersizlerimiz bunlardı. Bu egzersizleri haftanın 4 günü uygulayın. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Bol bol ama bol bol su için. Bir de hayvanları çok sevin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Dzeko! <laughs>